Ee, izleyicimiz şu şekilde sormuş. Hadiste la nebiyye ba'di, yani ben peygamberlerin sonuncusuyum diye geçer. Bu durumda nasıl yeni bir peygamberden bahsedilebilir ki?
Şimdi bu soruya cevap vermeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bize genellikle e, suçlama yapılıyor. Diyorlar ki Ahmediye cemaatinin üyeleri Hazreti Resulullah Efendimiz'in Hatem-ü Nebi'nin olduğuna inanmıyorlar. Halbuki bu suçlama tamamen yanlış ve batıldır. Ve bunlar bilmiyorlar. Yalan ve iftira atarak batıl bir şeyle hakkı yenilgiye uğratmak mümkün değil. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de sık sık söylemiştir. İnnel batila kana zahuka. Batıl daima yenilgiye uğrar ve kaçıp gider. Yoksa hak asla yenilgiye uğramaz. Onun için biz efendim siz inanmıyorsunuz. Hayır, biz kesinlikle inanıyoruz. Kaldı ki onun anlamı nedir? O konuda ihtilaf olabilir. O ulemalar arasında da bu gibi konularda da ihtilaf var olmuştur. Bu programın başında da bir ayet-i kerime okundu. O bu ayet-i kerimede de Allah-u Teala Resulullah'ın Hatem-ü Nebi'nin olduğunu beyan etmiştir ve biz ona yüzde yüz inanıyoruz. Şimdi gelelim La Nebiye Badi meselesine. Şimdi onun bir arka planı var. Onu bilmeden önce e, biz onun anlamını öğrenemeyiz. Hazreti Resulullah bir gazve için gidecekti eshablarıyla birlikte. Ve Medine'de birisini kendi yerinde amir olarak görevlendirecek. Hazreti Ali'yi çağırdı ve dedi ki Ali, ben seni amir olarak burada görevlendiriyorum. Hazreti Ali üzüldü ve Hazreti Resulullah'a arz etti. Ya Resulullah, burada bayanlar ve çocuklar ve yaşlılar var. Yaşlılar ve bayanlar üzerinde, çocuklar üzerinde mi siz beni amir olarak görevlendiriyorsunuz? Hazreti Resulullah Hazreti Ali'nin gönlünü almak için Hazreti Resulullah dedi ki, ey Ali, sen nasıl ki Hazreti Harun Hazreti nasıl ilişkisi var idiyse sen benden sonra Harun, Harun gibi olmak istemez misin? Şimdi biliyorsunuz Hazreti Musa Tur Dağı'na gittiği zaman Hazreti Harun onun yerinde amir idi. Ya onun halifesi idi. Hazreti Harun'u görevlendirerek Hazreti Musa Tur Dağı'na gittiydi. Aynı şekilde Resulullah da benzerlik yapmak istedi. Ben gidiyorum, nasıl Hazreti Musa giderken Hazreti Harun'u halife olarak bıraktıysa ben seni bırakıyorum. Aradaki fark şu, Hazreti Harun bir nebi idi, sen nebi değilsin.
Bu demektir. La nebiyye badi, yani ben gideceğim, sen nebi olarak burada kalmayacaksın. Çünkü Hazreti Harun, Hazreti Musa'nın gitti, Hazreti Musa gitti, ondan sonra Hazreti Harun kaldı ve Hazreti Harun bir nebi idi. Nebi olarak görev yaptı. Sen kalacaksın ama sen nebi olmayacaksın. Ben gideceğim, sen benim yerimde çalışacaksın. Yalnız aradaki fark şu, Harun gibi olacaksın ama Harun bir nebi idi, sen nebi olmayacaksın. Bir mana bu. İkinci manada zamanı gelmişken mutlaka izin verirseniz bir iki dakikada açıklamak istiyorum. Badi, benden sonra bir peygamber yok. Şimdi Resulullah'ın sonu ne zamandır? Onu öğrenmek lazım. Resulullah'ın vefatından sonra mı? Resulullah'ın vefatından beş sene sonra mı? on sene sonra mı? yüz sene sonra mı? Hayır. Hazreti Resulullah'tan sonra da Hatem-ün Nebiyyin'dir. Vefatından yüz sene sonra da Hatem-ün Nebiyyin'dir. Kıyamete kadar Resulullah peygamberdir ve Hatem-ün Nebiyyin'dir. Ve Resulullah'ın bu manada bir sonu yoktur. Kıyametten sonra dahi cennette Hatem-ün Nebiyyin olacaktır. Resulullah'ın sonu yok ki ondan sonra bir peygamber gelsin. Eğer mesela birinin sonu olsa, ben mesela dersem, efendim ben burada çalışıyorum, Türk masasının başındayım ben. Ben diyeceğim beş sene sonra, on sene sonra başka birisi benim yerime gelecek. Benim sonum bu demektir. Yani benim vefatımdan sonra başkası gelecek. Ama Resulullah'ın vefatından sonra onun e, Hatem-ün Nebi'nin oluşu acaba orada sona mı erecek? Hayır. Yani Hazreti Resulullah kıyamete kadar Hatem-ün Nebiyyin'dir. Onun bir sonu yoktur zamanı bakımından. Ve sonu yoksa Hazreti Resulullah ne diyor? Benden sonra bir peygamber yok. Resulullah'ın sonu olsun ki ondan sonra düşünelim. Bir peygamber var mı yok mu? Resulullah'ın sonu yok ki. Ve o manada Hazreti Resulullah'tan sonra bir peygamber yoktur buyurmuştur. Ee, başka bir hadis var. Aynı bu hadisi açıklayan. Ee, La Nebiyye Badi demedi. Başka bir rivayette şöyle buyurdu. Gayra annaka lasta be nebiyyin. Gayra annaka lasta nebiyyin. Aradaki fark yalnız şu. Hazreti Harun bir peygamber idi, bir nebi idi. Fakat sen nebi değilsin. Hazreti Ali'ye söylüyor. Bu demek değil ki Resulullah'ın vefatından sonra da kimse peygamber olarak gelmeyecektir ona tabi olarak. Hayır, o demek değildir. Hazreti Ali'nin peygamber olmayışına işaret ediyor. Fakat yine de onun makamı ve mertebesi Allah katında çok yüce olacak diye ona teselli vermeye çalışıyor Hazreti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu demektir işte.
Dilinize sağlık Mürüvvet Sahip. Aslında çok net ifade ettiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizler için sonsuz bir peygamberdir. Evet, teşekkür ediyorum.